Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Sakarya Otokur Audi'deyim ve size test sürüşü yapacağım bir araç var. Herkes büyük ihtimal bunu çok sevecektir. Şu güzelliğe bakar mısınız? Birazdan bu aracı test edeceğiz arkadaşlar. Araba inanılmaz güzel. Arkadaşlar beni ilk kez görüyorsanız lütfen takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Çok sabırsızlanıyorum. Araba çok güzel, çok yeni bir araç ve bana vereceği tepkileri çok merak ediyorum. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım sürüşe geçelim. Arkadaşlar evet, aracın içerisindeyim şu anda. Oturmamı kendime göre ayarladım, aynalarımı ayarladım. Şu anda aracın sevdiğim modlarından bir tanesi. Hemen bakalım. Ayarlar, gösterge ve parlaklık, audio cockpit. Bakın şu anda bu şekilde Dynamic'i aldım ve buna geçti. Spor modu alalım. Spor modda başlayalım. Buradan hemen D'yi alıyorum. Hemen şurada bir kalkış deneyelim mi birazcık araba? Wow arkadaşlar, bu araç 1.0. Bu araç 1.0 ve inanılmaz çok güzel bir hızlanması var. Ya şu motor sesine bakar mısınız? Ya bürüş motorların bu sesini çok seviyorum gerçekten ya. Çok güzel ya. Şuradan döneceğim. Arkadaşlar aracın tam güneşte de çekmek istedim. Bu şekilde. Test sürüşüne başlıyorum şimdi. Biraz POV gibi olacak. Sever misiniz bilmiyorum ama ben POV sürüşleri severim. Hadi bakalım geçelim. Kemerimi bağlıyorum. Aracın içine bakar mısınız? Evet. Bir de dinamik modu almak istiyorum. Bakın.
Direkt D'ye aldım. Arkadaşlar direksiyon gerçekten hafif. Çok rahat bir şekilde hani bakın parmağımla oynatabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel hissiyatı. Biraz hızlanması çok güzel ya arabanın. Hani gaza bassam gidecek yani. Daha şurada bir gidelim mi? Şu an dip gazım. Frenlere de bakıyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. Burada da bir artıyon varmış. Hemen geri görüş kameramıza bakalım nasıl. Buradan direkt çat çat R'ye alıyoruz. Geri görüş kameramız çıkıyor. Bunu ilk defa kullanıyorsanız arkadaşlar tavsiyem siz ne olur ne olmaz yine aynalara bakın alışana kadar en azından bu geri görüş kamerasına. Ya araba gidiyor ya. <laughs> Ya 1.0 motordan böyle bir şey beklemiyordum ben. Ama ya Audi gerçekten çok güzel yapmış ya. Yani bu 1.0 motoru hani bakın yoldaki kasislere de bakıyorum. Hani hissettirmiyor gerçekten. Süspansiyon olarak da güzel. Bakalım yolda nasıl araç. Şu an dip gazım. Bakın mesafe 2 saniye diyor. Bunu saniyeyle gösteriyor arkadaşlar. Ve bakar mısınız öndeki aracın şeklini de burada görebiliyorsunuz. Mesafeyi 2 saniye olarak ayarlamış. Ya direksiyon hissiyatı da çok güzel.
Bakın arkadaşlar, size göstermek istiyorum. Şu anda şeritteyim. Biraz hafif aracı şeritten kaçırıyorum. Bırak. Pat, beni sokuyor. Şu sinyalimi verince bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Şerit takip sistemi çok iyi çalışıyor. Ya ben aracı beğendim. Gerçekten beğendim. Sürüşü olsun, aracın gidişi olsun 1.0 110 beygir ama bu araba gidiyor ya. Hani 1.0'dan gerçekten hiç korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Hani gider mi, araba çeker mi, şöyle mi böyle mi, hiçbir derdiniz olmasın. Araç gerçekten gidiyor. Hiç yani 1.0'mış gibi hissettirmedi bana. Yani virajlarda da koltuktaki yanal desteklerden dolayı sizi tutuyor. O da güzel. S-Line'ın da koltuklar da değişecek. Büyük ihtimal çok daha sportif ve sizi yanlardan saran koltuk olur. Öyle söyleyeyim. Ya şu sese bakar mısınız? Umarım duyuyorsunuzdur. Umarım sesi size geliyordur. Ya arabanın motor sesi inanılmaz güzel ya. İnanılmaz güzel. <laughs> Hissiyatı çok güzel. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Size kısaca yeni A3 Sportback'i sürüşünü göstermek istedim. Ben çok keyif aldım. Gerçekten hani bunun için de Sakarya Otokur'a çok teşekkür ediyorum. Aracımızı da park edelim. Hemen buradan R'ye alıyoruz. Geri görüş kameramız çıktı. Size de göstereyim. Ve buradan da parkımıza bastık. Kapatalım. Evet. Arkadaşlar ben Audi'yi gerçekten sürüşünü çok beğendim. Hissiyatını çok beğendim. Çok güzel bir araba olmuş. Umarım siz de keyif almışsınızdır bundan. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.